Onlar gerçekten aileleri için bir engelli annesine denilmiş ya, nasıl bakıyorsun zor değil mi diye de niye zor olsun cennetime bakıyorum ben demiş ya.
Evet, evet yani
Onların cenneti aslında. Siz eğitimciler de bir parçasısınız aslında bu cennet kısmının hocam.
İnşallah öyledir. Yani gerçekten.
Gerçekten öyle.
Yani zaten dediğim gibi maddi bu anlamda yapılacak bir şey değil bu değil.
Değil. Parayla pulla yapılacak.
Gerçekten sabır ve özellikle sevgi.
O yüzden çok sevgi göstermemiz lazım bizim onlara da.
Severek yapmak. Evet.
Bir taraftan da hani Ziya Selçuk'un bir tweet'i de vardı ya, bu korona döneminde aslında hepimiz engellenmeyi birazcık anladık.
Anladık.
Ne olduğunu anladık, nasıl bir duyguymuş onu yaşadık dedi ya. Hepimiz gerçekten bir engelli adayız hocam. Yani bunu böyle spot bir cümle gibi söyleyip atmayalım bir kenara. Gerçekten içimize sindirerek evet söylememiz lazım.
İçimizi sindirip tefekkür etmemiz lazım. Bunu düşünmemiz lazım. Evde kapalı kalıyoruz. Hiçbir hareketimiz yok.
Hı hı.
Sınırlandırılıyoruz.
Nasıl bunu aldık değil mi?
Nasıl bunu aldık? Şimdi hareket kısıtlı olan bir bedensel engellinin evdeki yaşadığı halini empati yapmamız gerekiyor.
Halini anladık. Hı hı.
Gerçekten Sayın Bakanımız bu konuda güzel paylaşımlar var.
Çok doğru bir noktadan söyledi.
Doğru bir noktada paylaşıma teşekkür ediyoruz yani.
Hı hı.